Efendim?
Alo Can, neredesin?
Evdeyim.
Ya ben dışarıda yemekteydim de şimdi haberim oldu. Ne oldu Elif'e? Sizin hastanedeymiş. Nasıl durumu? Senin bir haberin var mı? Benim telefonlarımı açmıyor.
Stresten bağışıklık sistemi çökmüş. Dinleniyor şimdi.
Tamam o zaman. Ben bir uğruyorum yanına.
Senin ne işin var ya hastanede bu saat? Alo! Alo Murat!
Hayaller mantı. Gerçekler peynir ekmek.
Sen bu saatte burada ne yapıyorsun?
Ödüm koptu ya. Bir şeyler atıştırıyorum. Sen nereye?
Hastaneye gidiyorum ben.
E, daha yeni gelmedin mi?
Oraların haline. Yatmadan topla hepsini.
Vay be. Bu saatte hastanenin sahibini hastaneye getirtmek de bir meziyet olsa gerek. Ey stres. Sen nelere kadirsin. Benim bütün hayatım stres be. Ben ayılıp bayılmıyorum. Kahven hazır patron.
Tamam geldim.
Nasıl Elif?
Ne yapsın? Uyuyor.
O uyurken sen ne yaptın? Başında mı bekledin?
Evinden başka yerde rahat uyuyamaz ki o.
Nasıl uyuyamaz ya? Uyumuş işte.
Ne?
E sen dedin uyuyamaz diye. Uyumuş işte. Sen ne diyorsun anlamadım.
Kızım sabah sabah kafa ütüleme Allah aşkına ya. Herkes sen mi bulduğu her yerde uyusun? Gene kapının önünde kedi yavrusu gibi kıvrılıp yatmışsın. Bir de o nasıl uyumaksa dürtmesem uyanmıyorsun.
<laughs> Yo, uyumadım ki.
Ne yaptın? Gözlerini mi dinlendirdin?
Hayır, düşünüyordum.
Sen düşünüyordun.
Hı.
Yorucu oluyor mu senin için düşünmek?
Hı. Komik olmamak zor oluyor mu senin için? Kahve burada.
Ya bir dakika dursana. Gerçekten ne düşünüyordun? Yani çok merak ettim. Bir insan gecenin bir yarısında evin önünde iki büklüm durup ne düşünür?
Ne bileyim.
Bizi düşündüm. Seni, beni, bu evi düşündüm. O kadar evin içinde nasıl bu evi aldın onu düşündüm.
Ha, derin mevzular.
Evet. Yani hayatta her şeyin bir nedeni var mı? Hiçbir şey bir tesadüf değil mi? Oh.
Ayşegül, senin fazla düşünmekten beynindeki gri hücreler yanmış.
Hı.
Sen içeri git bir şeyler ye, biraz da dinlen geçer.
Hı.
Kızım, ben bu evi şehrin dışında diye, müstakil diye, fiyatı uygun diye aldım. Hem senin olduğunu bilsem hayatta almazdım. O yüzden öyle her şeyin altında bir şey aramana falan gerek yok. Ayrıca yani doğa içinde, bahçeli diye, ileride bir gün aile kurmaya karar verirsem diye, sevdiğim kadınla...
Sevdiğin kadın mı?
Evet.
Kim o?
Sana ne?
Bir şey diyeceğim. Sen bilmiyorsun o zaman, haberin yok.
Neyi bilmiyorum.
Bu evi niye bu kadar ucuza aldığını.
Niyeymiş?
Bu evin altında yatır var.
Hadi oradan be.
Geceleri sesleri duymuyor musun?
Ne sesi?
Can. Can. Can Tekin. Bu yatır seni çağırdı buraya. Bu hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Bu lafımı unutma.
Yürü git be. Bu ne be? Ayşegül! Ayşegül mum çıkart! Ayşegül! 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 Kızım bak, eğer bunlar senin başının altından çıkıyorsa seni mahvederim ha. Ayşegül!
Ayşegül! Ayşegül! Ayşegül bak çok kızarım. Ayşegül! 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 Aklı sıra beni korkutacak. Yok yatır varmış da bilmem neymiş de. Ulan yer miyim ben bu numaraları be? Ey Allah'ım yarabbim. Sesler falan çıkartıyor. Şapşal işte. <clears throat> Allah! Komik mi şimdi yani?
Gülyabanim ben. Gülyabanim ben.
Bana bak, şu an gülüyorum ama sinirimden gülüyorum, öyle şımarma sakın ha.
Çok.
Ayşegül yeter.
Çok. Ay katıldım.
Sen çıktın dışarı.
Hı.
O sesleri çıkardın. Sonra ben de çıkınca geldin buraya saklandın değil mi?
Çok zekisiniz Can Bey. <laughs> Gizemi hemen çözdünüz. <laughs> Bir şey diyeceğim. Sen orada zıpladın değil mi?
Allah Allah, ne yapayım ya, öyle birden üstüme gelince ben de korktum. Ayşegül yeter.
Ay. Katıldım. Katıldım, ben gidip sigortayı açayım.
Yok artık, elektriği de mi sen kestin? Şuna bak ya, bir de gitmiş organize olmuş, sigortayı falan kapatmış. Sen bu, kızım sen bu aklını başka şeylere kullansan var ya, oho. Uykum da kaçtı benim ya. Ayşegül! Ayşegül! Evde dondurma kaldı mı?
Hayır. Hepsini ben yedim.
Tamam. Şapşal.
Bu dünyada çeşit çeşit hikaye var Can. Kah mutlu, kah korkunç, kah enteresan.
Heh, başladık gene bak, sakın konuyu yatıra matıra getireyim deme ha.
Ay bir dinle. Bu dünyada çeşit çeşit hikaye var.
Anladık Ayşegül, çeşit çeşit hikaye var. E?
Çeşit çeşit de evlilik. Mutlu evlilikler var. Mutsuz evlilikler var. Sonu bilinen evlilikler var. Sonu bilinmeyen evlilikler var. Bizimkisi iyi bir evlilik. Yani en azından sözümüzde duruyoruz. Ne zaman kavga edip bavulumu toplayıp bir daha buraya dönmeyeceğim desem de her seferinde dönüyorum. Yani en azından hep öyle oldu.
O zaman elimizden geleni yapmaya devam.
Savaşmaya devam.
Ben çay alacağım. Tazeleyeyim mi?
Oo, patron. Ben getiririm.
Otur sen otur. Ben getiririm.
Tamam. Aa. Sigortalar mı attı? Can? Can? Ay. Ay aklı sıra benim numaramla beni korkutacak. Ay ben bu işin kompedanı olmuşum ya. Üf.
Ayşegül!
Ay Can, biraz orijinal fikirler bulsana. Sürekli benden kopya çekiyorsun. Tamam tamam çok korktum. Can. Ay sen giderken ben dönüyordum ya. Geç bu numaraları. Of! Minnak ya. Ödüm koptu.
Can bak, ben odama çıkıyorum yatmaya, haberin olsun. Ay. Ay tamam, korktum ya. Bravo, bu çok başarılısın.
Ayşegül.
Tamam uzatma ya. Üf.
Ayşegül.
Hmm.
Hakkını helal et.
Ah! Aa! Can! Can! Can ne oldu? Can! İmdat! Can! Ne olur kendine gel. Can! Ne oldu Can? Can! Can ne olur ses ver.
Ne oldu, korktun mu?
Sen manyak mısın ya? Kalp krizi geçiriyordum. Ödüm koptu. Böyle şaka mı yapılır? Bu eşek şakası değil, öküz şakası.
Cidden korktun mu?
Sırtında bıçakla mı soruyorsun bunu?
Kızım gerçek değil ki o. <laughs> Ya tamam. Bak vallahi şakaydı. Özür dilerim. Bak. Oyuncak bu, setten getirdim. Oradaki de ketçap. Kaldır tişört. Kaldır. Gördün mü? Geçti mi korkun?
Geçti.
Nasıl ödeştik ama.
Of ya! Ya hala konuşuyorsun. Can, can. Kekli düz ovada avlarlar, kanadına kanadına bağlarlar. Şıkıdık mıkıdık şıkıdık mıkıdık oynarlar. Kekli düz ovada avlarlar, kanadına kanadına bağlarlar. Şıkıdık mıkıdık şıkıdık mıkıdık oynarlar.
Kolay gelsin Hafize Ana.
Nasıl gidiyor sahne çalışmaları?
Çok komik. Nereye?
Çıkacağım ben. Elif'e gidiyorum.
Ay, stresten bayılmış mı gene?
Efendim?
Ay diyorum ki stres çağımızın vebası. Allah kolaylık versin, kızın işi çok zor.
Sen işine bak işine.
Bir dakika bir dakika. Elini uzat bakayım. Yüzüğün nerede?
Takmadım.
Can, bak şimdi. Eğer parmağında yüzük olmazsa ne olur? Herkesin ağzına laf verirsin. Herkesin ağzına laf verirsen kabak kimin başına patlar? Benim. Ay senin o Handan Hanım beni nasıl azarlıyor biliyor musun? Hadi çabuk, çabuk git yüzüğünü tak. Ay ben gene senin yüzünden çocuk gibi azar yemeyeceğim ya. Hadi.
Kızım sus.
Hadi.
Ya tamam sus takacağım.
Hadi.
Ya tamam yeter ki sus takacağım.
Hadi.
Oldu mu?
Bakayım. Hı hı. Olmuş.
Sen ne yapıyorsun orada öyle tek başına?
Oo Can Bey, ben sizi kahvaltıya bekliyordum.
Geldim geldim uzatma. Vay vay vay. Şu masanın güzelliğine bak. Bana bak, kurt gibi açım. Mantı tamam değil mi? Bütün gün o yüzden yemek yemedim.
Hazır. Sadece haşlayacağım o kadar. Sıcak yiyelim diye beklettim. Hadi sen mumları yak, ben mantıyı alıp geleyim.
Tamam. Mum ışığında sarımsaklı yoğurtla mantı.
Ben buna tuz koymuş muydum? Koymamıştım, koymamıştım. Peçeteler. Tuzluk. Ay Ayşegül ya.
Sakin ol. Sanki üniversite sınavına giriyorsun. Kendine gel.
Bana bak Ayşegül. Bunu gerçekten sen mi yaptın?
Yok, Ahçı ile Uşak birleşip yaptılar. Ben de masajdaydım. Ay Allah'ım, evet. Pardon.
Dur dur hadi sen otur. Servisi ben yapayım.
Peki.
Kızım bu ne?
Mantı.
Mantı. Bunun kırk tanesinin bir kaşığa sığması makbul. Bir tanesinin bir kepçeye değil.
Aman Can, ne şekilcisin. Önemli olan tadı.
İyi. Hatırın için deneyelim bari.
Ay ne oldu?
Bu ne be? Kızım sen beni zehirlemeye falan mı çalışıyorsun?
Niye ki?
Bu zehir gibi tuzlu olmuş.
Aa, bu ne be?
Bana mı soruyorsun?
Ay bunun böyle olmaması gerekiyordu. Of. Ayrıca sen niye tükürüyorsun ki? İnsan hatır için çiğ tavuk yer. Sabahtan beri emek veriyorum buna ben ya. Biraz tuzlu diye yaptığına bak.
Biraz tuzlu. Oldu o zaman canım, sana afiyet olsun. Ben yemeyeceğim çünkü daha çok gencim ve yaşamayı çok seviyorum.
Of, bu niye böyle oldu ki? Yoğurdu bol koysak kurtarmaz mı?
Kurtarmaz.
Can,
Hı?
yüzük nerede?
Ha, Elif'te unuttum herhalde. Provada.
Can?
Elif ne haber, nasılsın? Eve gidebildin mi? Bir şeyler yedin mi?
Yüzüğü sor, yüzüğü.
Ya ben sana bir şey soracağım. Bugün provada benim yüzüğü...
Alyans, alyans.
Susar mısın bir saniye? Benim alyansı çıkarttım ya ben. Ne yaptım bulamıyorum da orada mı?
Bilmiyorum. Sen bu saatte bunu sormak için mi aradın? Ben de beni sormak için arıyorsun zannettim. Yarın showroom'a gidince bakarım, oradaysa haber veririm.
Tamam, tamamdır. Eğer bulursan haber ver. Ben de gelip alırım senden. Sağ ol, görüşürüz. Bay bay.
Ee, onda mıymış?
Değilmiş.
E hani ondaydı?
Sen niye bunu bu kadar büyütüyorsun ki? Sanki çok önemli.
Değil mi?
Değil.
O bizim evlilik yüzüğümüz Cantekin.
Ayşegül. Bizim evliliğimiz sahte. Yüzük olsa ne olur, olmasa ne olur.
Sen neden korkuyorsun bu kızdan?
Efendim?
Sen Elif'ten neden bu kadar korkuyorsun? Doğru düzgün yüzük bile soramıyorsun ya. Sürekli pohpohlamalar, aman da aman pamuklara sarmalar. Siz böyle davrandıkça kız kendini prenses sanıyor. Sonra iki strese küt.
Ayşegül ne diyorsun sen?
Hayır nedir ya? <laughs> Nedir bu kızı bu kadar harika yapan? Tamam güzel, hatta aşırı güzel ama burnu Kaf Dağı'nda. Havasından geçilmiyor. Ya seni sürekli savsaklıyor, farkında değil misin?
Ayşegül yeter.
İşte sen de onun gibisin. Benimle emir kipinde konuşma. Senin de burnun ta nerelerde. Zaten bu yüzden arkadaşsınız belli. Tencere kapak. Yüzüğü kaybetmem diye söz vermiştin.
Kızım senin aklın yerinde mi? Hı? Sana kim neyin sözünü verdi? Sen benimle kontrat imzalayıp evlenmedin mi? Bizim evliliğimiz gerçek mi? Ha? Sen diğer insanların evliliğiyle bizimkini nasıl kıyaslıyorsun acaba? Senin tek yapman gereken şey bana yemek yapıp bu evi temizlemek değil mi?
Ben senin için hakaretlerine katlanacak bir hizmetçi miyim Cantekin?
Ayşegül, ha elektrik süpürgesi, ha sen. Hiçbir farkınız yok. Hatta onun sesi seninkinden daha az çıkıyor.
Ne?
Ya kızım ne oluyor sana? Ha? Ne bu haller? Duyan da beni yani kocanı gerçekten seviyorsun zannedecek.
Ne sevmesi ya? Ne diyorsun? Ne alakası var?
E ne bu halin tavrın o zaman?
Bir şey diyeyim mi?
Ne?
İnceldiği yerden kopsun Can.
Nereden kopuyorsa kopsun be. Yeter, bıktım ben de senden.
Eşyalarını topladın topladın da nereye gidiyorsun? Gidecek yerin mi var?